Kadranlayayım oğlum.
Başlıyoruz ya. Sabah başlıyor. Kad
Kadranla mıyız?
kadranlı kadrajdayız tabii ya.
Kadrajda, kadrajda mıyız?
Kadraj, kadrajdayız abi. Heh, gözlüğümü de takayım. Abi
Evet.
bugün çok önemli bir gün.
Evet. Ne açıdan, ne bakımdan, ne sebepten önemli bir gün.
Bizim kanalın kuruluşun seneyi devriyesi.
Vay, o kadar olmuş mu ya?
Tabii lokma da döktüreceğiz.
Vay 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 vay.
Evet.
İnanamadım, inanamıyorum. Evet. Acı bir gün bugün. Kanalın devriyesi. Sizin için arkadaşlar bugün bir anma gününe dönüşecek inşallah.
Evet. Bir kutlama.
Evet.
Evet.
Peki başlayalım mı?
O zaman motor, motor diyelim. üç, iki, bir. Motor!
Motor!
Nice seneyi devriyelere olsun diyelim. Bu vesileyle de bizi bir yıl boyunca izleyen, takip eden, destekleyen, sabreden, bize tahammül edenlere teşekkür ederim.
Sabır eder. Evet. Bize kıçıyla gülenlere, onlara da teşekkür ederim.
Ama onun videosu da yaptık ya, adam mümkün olacak. Çünkü nefes almaya başladı çünkü.
Bazı ilaçlar oradan daha iyi tesir ediyor. Onun da bir faydası var.
Faydası var mutlaka.
Bir de nefes alıyor artık, hiç zapt olmaz bu.
Zapt edemezsiniz, evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, bir yılı geçirmişiz.
Evet.
Bu sebepten sizinle bir hasbihal edelim, durumu değerlendirelim istedik.
Evet.
Bugün bir yıllık programlarımızın altına gelen yorumlardan, böyle baktığımız ilginç olanlardan sizinle biraz paylaşacağız.
Evet.
Bu bir yıl içerisinde çok değişik tıbbi konularla, gezilerle, sosyal konularla bir arada olduk.
Evet.
Çingeneleri takip ettik. Çingene kelimesinin kötü bir kelime olmadığını, bir müzik aletini çalan insan tayfası olduğunu öğrendik. Bunu bilmeyen bazı Roman arkadaşlar bile çok sevindiler, bizi aradılar. Ya o kadar üzülmemiz gerekmiyormuş. Kötü bir şey değilmiş. Bir müzisyen demekmiş. Kemani gibi, tamburi gibi, udi gibi bir müzisyen anlamına geliyormuş. E bazen etimolojiyle ilgilendik. Kelimelerin kökenleriyle uğraştık. Sünnet konusunu işledik. Ben epey araştırdım. Sünnetle ilgili böyle mufassal bizimki gibi bir şeye rastlayamadım. Ee, Programa çok rastlayamadım. Bu haftaki konumuz çok derin. Herkes önüne bakıp derin derin düşünecek. Size öyle derin bir konu bulduk.
Hocam yani tedirgin ediyorsun beni. Derin sulara girmeyelim.
Derin sulara girmeyiz ama herkes önüne bakacak.
Bakacak. Yine
Çok hayatın içinden olup da kenarında kalmış yerlere gittik. Kervan Köprüsü'nü geçtik sizinle beraber İzmir'de. İki Çeşmelik'ten yukarıya çıktık. Kadife Kale'ye çıktık.
Darağacı'na gittik.
Darağacı, evet.
Avra Sokağı'na gittik.
Kadife Kale'de çocuklarla top oynadık.
Evet.
Darağacı'nda teyzelerle sohbet ettik.
Evet. Hıdrellez'e daldık. Bodozlama.
Semerkant'a gittik, Buhara'ya gittik, Hive'ye gittik, Sakız'a gittik.
Ne? Evet.
Yani gezi de var. Ee, memleketimizin sosyolojisinden kesit de var. Ne biraz eğlence de oldu Hıdrellez zamanı. Yani o da oldu. Evet. Böyle bir yıllık bir geçmişimiz oldu. Sen nasıl görüyorsun şimdi bu bir yılı Gaffar?
Şimdi bu bir yıl bizim emekleme dönemimizdi. İnşallah
Ustalık dönemimiz mi geliyor yoksa?
he, ayağa kalkıyoruz şimdi. Daha aşağı kalkmadık. Önce ayağa kalkacağız, sonra en sona amuda kalk. En son amuda kalkarak muhafaza etsin.
Allah beterinden muhafaza.
Evet. Hocam bu sünnet konusu bizim ilk videolarımızdan, yani üçüncü, beşinci sırada. Ve oraya ilginç bir yorum gelmiş. Diyor ki kes kurtul diyor.
Evet.
Mümkün mü diyor.
Mümkün. Mümkün. Kesersin ama kurtulamazsın.
Kessen de kurtulamaz. Evet.
Kessen de kurtulamazsın.
Yani ucunu kestim diye kurtulduğunu zannediyorsun. Bu iş
Her bahar yeniden teper.
tepe.
Her bahar yeniden teper. Kessen de kurtulamazsın denemişler. Denemişler. Şöyle Osmanlı zamanında hadım ağalarından gelen e, hikayeler var. Bunları biliyorsunuz, hadım etmek için ciddi bir cerrahi ameliye yapıyorlar. Bazılarını keserken tam kesememişler. Kalan parçasıyla iş yapmaya çalışan hadım ağaları yakalanmış. Tam kesenlerin bile bu fantazilerinin bitmediği görülmüş.
Evet. Yani demek ki kesmek
Kurtarıyor.
Hocam şimdi o programla ilintili sonra bu damat dolgusu videosu geldi arkasından.
Evet.
İşte o, baktık ki tıpta öyle bir yere gelmiş ki teknolojiyle beraber organlar ya küçültülüyor ya büyütülüyor ya işte şekli değiştiriliyor falan filan, bir sürü şey var. Bununla ilgili bir yorum gelmiş. Diyor ki ben damat dolgusu yapmayı düşünüyorum ama diyor Obezite riski var mı diyor. Yani benim diyor hani nasıl olabilir yani obezite
Ya şöyle, damat dolgusundan sonra senden çok memnun kalır. Senin bakımını artırır. Tayı, tayınını çoğaltırlarsa
çaylar demlik demlik gelirse yanında abur cuburla tabii ki obezite.
ya evet. Bu ne müthiş bir şey deyip zeytinler, peynirler, ballar gelirse
Tabii ki obez var. Obezite riski var.
buradaki tetikleyici faktörün damat dolgusu olma ihtimali bu açıdan mevcut.
Evet. Hocam bir de biz tabii ki bu hemoroidden bahsederken e, bazı izleyicilerimiz de kendine göre tedavi yöntemi önermişler. Bunu ben okuyayım.
Lütfen.
Uzman olarak siz e, bu tedavi konusundaki görüşlerinizi bize paylaşın bizlerle. Diyor ki kaya tuzunu mercimek kadar erit. Üstüne su iç. Sarımsağı ez yut. Sirke bir de bir kaşık e, soğan şey sirke iç. Soğanı yumrukla ez kaynat. Soğanı ye de kefir iç diyor, hemoroid kalmaz.
Abi bu kadar uğraşma. Haşlanmış patatesi sıcakken bastır. Bu dert kökünden zaten hallolur.
Hocam bir yorum da şöyle yine hemoroid konusunda diyor ki bu sorunu cerrah falan çözemez. Bu mübareğin iyi iyi çözümü işini bilen proktolog tarafından. Hocam bu proktolog uzaydan mı geliyor?
Bu proktolog tabii ki uzaydan gelmiyor. Cerrahinin ee, makata yakın, kalın bağırsağın çıkımına yakın bölümüyle ilgilenen şubesinin alt grubuna proktoloji deniyor.
İlgilenen deniyor. Ya o da bir genel cerrah uzmanı.
Ama evet, o da bir genel cerrah uzmanı. Bu konuyla ilgili bir genel cerrah uzmanı. Arkadaşlar tekrar tekrar anlatıyoruz. Lütfen, lütfen, lütfen. Eğer bir ot basura iyi gelseydi, bir karışım basura iyi gelseydi, acaba siz zannediyor muydunuz ki her gün onlarca Türkiye'de, dünyada yüzlerce binlerce basur ameliyatı yapılıyor? Bu insanlar ameliyat olur mu? Bu internet çağında bu bilgi on dakikada dünyanın her tarafına yayılırdı. Bu dert herhalde yirmi dört saatle otuz altı saat arasında dünyada biterdi yani.
Hocam bir de diyor ki biz halk arasında mayasıl diye biliyoruz. Bu hastalığın Maya uygarlığıyla bir alakası var mı diyor.
Var. Maya uygarlığında da bu hastalık var ama adına mayasıl demiyorlarmış. Buna ne dediklerini ben de bilmiyorum. Üstlerine alınmamak için mayasıl, biliyorsunuz mayasıl kelimesini daha önce izleyen arkadaşlar bilecek, programlarımızda anlatmıştık. Kaşıntılı, akıntılı hastalıklara mayasıl, Arapça meyasil kökünden gelen söyleniyordu. Bu basur dışarıda olduğu zaman sürekli akıntı yapıyor, kaşınıyor. O sebepten buna mayasıl deniyor. Bazı kaşıntılı egzama türlerine de eskiden kalma bir e, alışkanlıkla Anadolu'da mayasıl deniyor. Alakası bu. Yoksa bunun mayalarda da var ama mayasılı yok.
Yok.
Hocam bir de biliyorsunuz hastalıkların uluslararası kodlarını anlatmıştık.
Evet.
Bir izleyicimiz de diyor ki ben kendi kodumu buldum.
Evet.
Yıllardır aradığım kodu buldum diyor ama söyleyemem diyor.
Ya şöyle, izlememiş olanlara tavsiye ediyorum. Ben kendim hala ayda bir iki kere dönüp tekrar izliyorum. Bence Gaffar, sen bütün bu e, bir yıl boyunca en beğendiğin program hangisi oldu?
Vallahi I C D kodları hakikaten yani hem inanılası değil. Yani doktor arkadaşlarımız bile ya bu gerçek mi, ya bunlar uyduruyor diye açıp kitabı bakıp kontrol etmişler. Evet ya gerçekmiş.
Ya şöyle, izlettiğim insanlardan bunun gerçek bir program olmadığını, fake, şişirilmiş, sanki bir tiyatro, evet uydurulmuş bir fantazi tiyatro gibi, skeç gibi bir şey olduğunu düşünmüşler. Ama maalesef hepsi dibine kadar gerçek.
Ger-
Yani benim bir yıl boyunca en beğendiğim program tanı kodları olmuştu. Bunlar az bile yani. Keşke hak ettiği yeri inşallah bulur diye düşünüyorum.
Evet.
Van doksan beş nokta dört. Van doksan beş nokta dört uzay gemisi kazasına uğrayan yolcu. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah Apollo'ya binersek ya da Apollo'dan inersek bu kazayı göreceğiz.
Böyle bir hasta olmuş demek ki hocam. Bunu kafadan uydurup atmamışlardır.
Ya kim bilir gariplerin başına neler geldi ya.
Hocam bu mekik fırlatırken mi biri acaba kafasını mı uzattı?
Ya orada o ki mekikten inemeyen olur diye.
Ha.
Doktor abi, doktor abi o çiçek vardı ya, hani girdi çıktı tayfa, ondan sonra o siyah... Uzayda böyle şeyler olur mister. Beyaz. Dinlenin biraz.
Ha, evet.
Anladım. Hocam geçen yıl iki bin yirmi dördün sonlarına doğru alkol zehirlenmesi, kaçak alkolden bahsettiğimiz bir programa bir izleyicimiz alkolle ilgili en önemli altın kural ağzınla içeceksin. Hocam bir de ağzınla diyor yani bu.
Evet, e, şimdi adam ağzınla diyor ama ben ağızdan farklı bir yöntemle alkol içildiğini
Evet, alıyoruz.
biliyorum.
Pipetle.
Pipetle değil, pekter.
Ha, pekten, tamam.
Evet.
Tamam.
Yutma refleksini kaybetmiş hasta.
Evet.
A L S, evet, A L S hastası midesine pek takılmış, serum şişesinin içerisine rakıyı koymuşlar. Oradan damla damla rakıyı direkt mideye akıtıp rakı yavaş yavaş gittikçe arkadaşların önce neşelenmeye sonra hüzünlenmeye başladıklarını görmüştük.
Evet. Hocam bir başka yorumda bizim ağrı ile ilgili, ağrı kesicilerle ilgili yaptığımız videoya gelmiş. Diyor ki ağrıyı kesmekte aciz kaldığımız vakalarda ötenazi yapılsın mı?
Öneriyoruz.
Ne diyorsun?
Ya,
Hastanın onayıyla diyor.
ya şimdi bu iş o kadar çok bileşeni, komponenti olan bir şey ki hekimin, ben ancak şahsi kanaatimi bildirebilirim. Bir, hekimin ee, şunu değerlendirmesi çok önemli. Bunun için rıza veren hastanın aklı ne kadar başında? En önemli sorun bu.
Evet.
Hem hukuki olarak hem de tıbbi olarak. Ya beni öldürün diyen adamın aklının ne kadar başında olduğu önemli. Önce bunun bir heyet tarafından değerlendirilmesi lazım. Sonra ötenaziyi sosyal olarak toplumun kabul edebilecek bir noktada olması lazım. Sonra din adamlarının oturup bunu konuşup, toplumumuzda dinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bir araya gelip imamı, hahamı, papazı hepsi bir araya gelip dedesi bu, yani artık hasta için bir şey yoksa yapılabilecek bu ötenazi dinen de caizdir gibisinden bir karar alması lazım. Şu anda belki aklımıza gelmeyen çok başka da e, soru işaretleri var konuyla ilgili.
Şimdi tabii ötenazide kişi e, medikasyonlarla ağrı sızı çekmeden belki yaşamı sona eriyor ama geride kalanlar bu sefer acı çekmeye başlıyor.
Evet.
Onların da kararı önemli.
Yani mesela aile yakınları karara dahil olacak ama aile yakınları nereye kadar karara yakın olacak?
Onlar da kararın içinde.
Mesela eşinden, çoluğundan, çocuğundan e, fikir alacağız ama adamın mesela ya da kadının kimseye söylemediği bir sevgilisi var. Ona bunu iletebilecek miyiz?
Evet. Hocam tabii ki konumuz e, ilerledi videolarda ve endoskopi ile ilgili bir videomuza şöyle diyor. Hocam diyor bu bağırsağı mideyi araştırmak için sadece röntgen çeksek bir şey girip çıkmasa olmaz mı diyor. Ben korkuyorum diyor.
Vallahi korkmakta çok haklısın. Bu korku nedeniyle bir sürü kansere çok geç tanı konuyor.
Evet.
Bir sürü kansere çok geç tanı konuyor. Maalesef röntgenle biyopsi alamıyoruz. En önemli şey bu.
Evet. Evet. Hocam bir başka program bizim, biliyorsunuz her videonun başında klaketler şaklıyor. üç, iki, bir diyoruz ve bin dokuz yüz otuz kırkların İstanbul Türkçesiyle de motor diyoruz.
Evet.
Tabii bu motor derken senin aletin, benim aletin, Gaffar aleti indir, kaldır, seninki küçük, benimki büyük derken diyor ki programlarda diyor içerik çok ciddi diyor fakat diyor baştaki bu ciddiyetsizlik diyor yakışıyor mu?
Valla çok yakışıyor. Bu tıp o kadar sıkıcı, o kadar adamı geren, o kadar adamı şişiren bir konu ki yani biz bunu bu kadar ciddi, bu kadar e, ders halinde, bu kadar adamı
Açık öğretim
evet ya, istemedik öyle.
ona getirmek istemedi.
Onun için baştan modu değiştirip başlayalım diyoruz.
Evet, değişik başlayalım dedik. Evet.
Devam.
Sebebi budur. Yoksa kimsenin mesleğine müdahale, motörler kaldıkları yerden işlerine devam edebilirler.
Evet. Hocam bir de bu mizofoniye bir itiraz gelmiş. Diyor ki eee, ağız şapırdatmak eee, bazen diyor nezaket kurallarını aşıyor. Dikkat etsinler. Ben başkalarının ağız şapırdatmasına katlanmak zorunda değilim diyor.
Değil. Çok haklı değil ama bunu işte bir sürü sebepten restoranda otururken yanımızda ağzını şapırdatan adama dönüp kardeşim böyle yeme ayıp oluyor. Ya da karşında sevgilin varken bir anda böyle adamla ilgili ya da kadınla ilgili bütün hayallerin ağzını şapırdattığını görünce sıfıra iniyor. Bütün modun değişiyor. Bu, ama bunu kendisine söyleyemiyorsun. Benim bir işim çıktı deyip hızla oradan uzaklaşıyorsun. Evet, böyle bir şey var yani.
Hocam benim de bir naçizane. Eğer sen başkasının yemeğine odaklanmışsan, hele ki bir de ondan gıcık alıyorsan, onun değil şapırdatması, burnunun ucunu e, kımıldatması da sana batar.
Batar. Evet. Batmaya başladıysa batar kalır.
Batar artık, o batar. Bir de hocam sigara şeyimiz vardı, konumuz. Sigaradan bahsettiğimiz videoya bir yorum da şöyle. Bir dönem bu muhtemelen Birinci veya İkinci Dünya Savaşı. Daha sonra Türkiye'de de askerlik e, görevi yapanlara böyle e, birinci Bafra sigara dağıtıldığı dönemler vardı.
Asker sigarası.
Asker sigarası. Diyor ki bu sigarayı diyor askerlere dağıtmalarının bir nedeni de iştahları kapansın, fazla gıda tüketmesinler, oradan tasarruf edelim diye bir yorum da var.
Vallahi şöyle söyleyeceğim. Bunların ee, söylenti tevatür, mütevatiren aktarıyorum. Güya asker cigarasının içinde askerlerin cinsel arzularını düşürücü bazı malzemeler varmış.
Hocam o yemeğe şap katmayı diye bir şey var.
Asker sigarası için de aynı şey söyleniyor. Ama yani bunların hiçbirinin tesir etmediğini askere gidince gördük.
Hocam yine e, sezeryanla ilgili bir yorum gelmiş. Diyor ki sezeryan sırasında ameliyat ekibi çok sessiz olursa bebek kız, halay çekerse ameliyat ekibi bebek oğlan olur mu?
Vallahi yüzde elli olur.
Yüzde elli olur. Evet.
Yüzde elli olur.
Evet, evet, evet. Şimdi bu konuyla da ilgili aklıma bir şey geldi. Bir e, kadın doğum uzmanı cinsiyeti yüzde yüz biliyor diye nam salmış.
Evet.
Nam salmış. En son biri gitmiş demiş hocam vallahi bu cinsiyeti yüzde yüz bilmenin demiş sebebini bize açıklar mısın? Demiş şöyle yapıyorum. Tabii bilgisayar sisteminde hasta takibinin yapılmadığı bir dönem. doksanlar, seksenler.
Demiş ki şöyle demiş. Ben demiş hastayı muayene ediyorum. Ondan sonra bittikten sonra diyorum ki bu erkek olacak çocuğunuz. Ve diyor defteri de diyor kız yazıyorum diyor. Erkek olacak diyorum, kız yazıyorum ya da kız olacak diyorum, erkek yazıyorum. Diyor ki kız olacak dedim. Eğer kız olursa gelmiyorlar zaten. Ama kız olmazsa erkek olursa geliyor. Hocam siz kız olacak dediniz ama neydi diyor kızım diyor senin adın. Açıyor defteri karışıyor karışıyor. Ben erkek demişim. Bak burada yazıyor. Bak erkek. Onun için
Abi doktoru gözümüzde abartmayalım.
evet.
Doktor da bir insan.
Saldır evet. Neyse ultrason icat oldu da yani yüzde belli bir yüzde tutturuyoruz. Hocam biliyorsunuz bir video vardı sosyal medyada. Demir döküm kaplarla yemek yemek demir eksikliğinde e, faydası olur mu? Tabii ilk etapta herkes ha gülüyordu falan. Ama gördük ki gerçekten demir döküm tavayla yemekle vücuda bir miktar demir giriyor. Böyle demir haplarını tolere edemeyenlerde az da olsa faydası olur. Yani bir gülünecek bir şey değilmiş aslında.
Altında bir gerçek varmış.
Çek var.
Varmış.
Evet, varmış.
Evet.
Ama bu videoya bir arkadaşımız şöyle bir yorum yapmış. Acaba diyor dizdeki kireçlenmeler için de porçöz içsek olur mu diyor.
Olur. Dün içirdiler birine, hala yoğun bakımda duruyor.
Dizde ağrı kalmadı.
Onun artık dizi ağrımıyor. Onun artık dizi ağrımıyor.
Evet. Hocam biliyorsunuz estetikte, modada sınırlar artık hayalleri de zorluyor. Gamzesi olmayanlar gamze yaptırmaya başlamıştı.
Evet.
Hocam diyor ki ben gamze yaptırdım. Bir süre sonra pişman oldum.
Evet.
Gamzeyi sildirebilir miyim diyor.
Gamze'yi sil- sildirebilir.
Sildirebilir.
Yani bir cerrahi müdahale ile Gamze'yi kaybetmek mümkün.
Tekrar
Parasını ver, hepsini yaparız inşallah.
hocam bir başka videomuzda M R cihazında e, bir metalik maddeni e, şeyin tekerlekli sandalye gibi bir şeyin fırlamasıyla bir kişi yaşamını yitiriyor. Ve bu haberin altına bir yorum gelmiş. Diyor ki saçmalamayın. M R cihazları çok güçlüdür. Fırlatmaz, kendine çeker. Şimdi biz buna cevap verdik ama bir daha burada sözlü verelim. Yani bu artı eksi meselesi. Çekebilir, fırlatabilir. İkisini de yapar.
Bunun bilimsel izahı budur.
Evet. M R cihazı manyetizmayla, yani çok büyük bir mıknatıs. Mıknatısın ilet etkileşimi nasılsa onun gibi etkileşiyor.
Aynen.
Mıknatıslar bazı şeyleri çekiyor, bazı şeyleri itiyor.
Bitiyor. Evet.
Onun gibi düşünmekte fayda var.
Hocam atlı bir sürücüye trafik cezası kesilmişti alkollü diye.
Evet. E bu karayollarında böyle, karayollarında giden her türlü araç, türlü araç karayolları kurallarına tabi. Bu arkadaş yandan tarladan gitseydi oradan yırtacaktı.
Hocam hem araç hem de alkol ikisi birden kesilmiş. Diyor ki aracın plakası var mıydı, kaç motordu diyor.
Bu doğru bir şey değil. Çünkü bisikletin de plakası yok. Bisikletin motoru da çeviricinin gücüne endeksli. Ama sen bisiklete de alkollü binemezsin.
Evet.
Atlı, eşekli arkadaşlar için küçük bir trik. E, yandan, tarladan giderseniz takip eden e, polisin, jandarmanın görev alanının dışına çıkmış olursunuz.
Asfaltı kullanmayın.
Asfaltı kullanma, yandan git.
Yandan gitme. Baktın ki çevirme var.
Evet.
Alkollüsün.
Tarlaya doğru.
Tarlaya sür.
Tarlaya doğru.
Tarlaya sür, tarlaya sür. Bu da bizden size bir nasihat.
Evet. Bir kıyak olsun.
Kıyak olsun. Hocam yine terlemeyle ilgili konumuza gelmiş bir yorum. Hocam diyor yalan söylemeyle terleme arasında ilişki var mı? Yalan söyleyip de terlemeyenler olur mu?
Bak bu iki soru da gerçekten çok ilginç. Bir, yalan söylemeyle terleme arasında kesin bir ilişki var.
Var.
Var. Bunu bir şöyle yalan testine sokuyorlar ya. Bu testte ölçüm parametrelerinden bir tanesi de ısı. Hatırlıyor musunuz? Stresle ilgili daha önce e, bir short videomuz vardı. Burun ısısıyla stres arasındaki ilişki ölçülmüş ve tespit edilmiş. Yani benim stresim çok. Evet kardeşim, bunu ilk defa bir matematik değere çevirmişler. Kişinin burun ısısıyla terleme, stres arasında bir ilişki bulunmuş. Aynı şekilde yalan söylemeyle terleme arasında bir ilişki de var. Yalan testlerinde zaten kullanılıyor. Fakat yalan söyleyip terlemeyen olur mu? Olmaz mı? Biz onlardan var ya, ben altmış beş yaşındayım. Onlarcasını gördük başımızda. Yönetici olarak gördük, amir olarak gördük, müdür olarak gördük.
Tecrübe yani.
Görüyoruz, hala da göreceğiz. Hala da göreceğiz. Ama o ki hangisinin yalan söylediğini anlamak.
Evet. Hocam ameliyat günleriyle ilgili videomuza diyor ki iki bayram arasında ameliyat olmak caiz midir?
Bu var ya, ne ameliyatı olacağına bak.
Ha.
Evet. İki bayram arası. İki bayram arası.
Zemali bayram mı? Dini bayram mı? O da önemli.
Bir de o da çok önemli. Bir de bayram cumaya mı geliyor, cumartesiye mi geliyor? O işler de var. Bizim Memuriyette bayram hesabının sonu gelmez. Bayramın biraz öncesine gelebilir, biraz sonrasına gelir. Bayramla birleştirilir. İki bayram birbiriyle birleşir. Hepsi mümkün.
Diyor ki ameliyathanın önünden kara kedi geçerse ameliyat ters gider mi?
Ameliyat ters gitmez. Çünkü ben kara kedi geçerse ameliyathaneye girmiyorum zaten. Ameliyat hiç gitmiyor.
Heh. Yani o günü yapmıyorsun zaten.
Yapmıyorum. Önümden kara kedi geçerse o gün hiç ameliyat yapmıyorum. Ameliyata gitmiyorum.
Arkadaşlar sizden bu programdan sonra daha çok yorum bekliyoruz. Eğer ki ya daha güzel yorumlar olsaydı da e, hocalarımız biraz daha başka şeylerden bahsediyorsanız bir yıl daha biriktirelim yorumları. Belki çok gelir altı ay sonra, üç ay sonra.
Belki üç ay sonra. Bu arada bir yıldır sabırla programlarımızı izleyip altına yorum, güzel yorumlar yazan ya da ilginç yorumlar yazan düzenli izleyicilerimiz var. Şimdi ismini buradan zikretmek çok caiz olmayacak. Onlara mahsus selamlarımızı arz ediyorum. Önümüzdeki dönem için bir e, kafamızda program var. E, düzenli izleyicilerimizle, düzenli yorum yapan izleyicilerimizle özel bir iletişim kanalı da açacağız inşallah.
Hocam yani bir rozet ayarlasak, bir kahvaltı düzenlesek.
Evet. Eh, belki Zoom'dan böyle bir kahvaltı yaparız.
Ha?
Belki Zoom'dan bir kahvaltı yaparız.
Kahvaltısı.
Zoom kahvaltı.
Herkes kendi önüne sofrasını hazırlar.
Herkes kahvaltısını önüne hazırlar.
Evet. Biz de
Her neredeyseniz.
nerede reha muhtarsın? Nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa.
Evet.
İyi.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bir yıldır bizimle berabersiniz. Sağ olun, var olun. Bizi izlemeye devam edin. Ne demek?
Hoşça kalın.
Marifet iltifata tabidir.
Cemaat de imama tabidir.
Evet.
Hoşça
Sağlıcakla kalın.